Yatarken 100 kere, her akşam yatarken 100 kere İhlas okuyan cennete girer. Tirmizi. Ben size bir taktik vereyim. Bak şimdi abi, eline tesbih al. Sağına yat. Sağına doğru. Çünkü ayette geçer. Onlar yanları üzerindeyken Allah'ı zikrederler. Ayet var. Hani sağına yatarak Kur'an okuyabilirsin yatakta. Zaten 100 kere okumayı niyetinizi anlama. Zaten 10.sunda baba diyeceksin, uyuyacaksın. Yalan mı kardeşim? Hanginiz 100 tane ihlas bitirebilir? Şeytan piş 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 yapar sana. Piş bebeğime, bebeğime, mıh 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 yapar. Şeytan seni 100 tane ihlas okutur mu? Bana birini söyleyin ya. Benim şeytan bana okutur diyorsan şeytan gelsin sohbet yapsın burada. Bak şeytan okutturmaz. Aa sabah, ana sabah olmuş. Heh, şimdi bak ama taktik ince. Sen niyet aldın mı her akşam 100 defa ihlas okumaya? Aldım baba. Hadis ne diyor? Cennete girer. Ya kafayı kullanın be kardeşim ya. Biraz kafayı kullanın. Daha bu babanız öğretmez size bu taktikleri ya. Vallahi billahi ya. Cümlemizden. Neyse tamam. Hadi.